Hayatımızdaki karşılaşabileceğimiz risklerden haberdar olmamız lazım.
Depremler, seller, yangınlar, heyelanlar, can alan, telafisi güç hasarlar doğuran afetlere karşı sonrasında değil, öncesinde önlem almak hayat kurtarıyor.
Afetten önce de almamız gereken tedbirleri bizim almamız lazım.
2024 yılında 32 binden fazla deprem oldu. 5 binden fazla orman yangını çıktı. 1929 su baskını yaşandı. 48 heyelan meydana geldi.
Aslında benzin istasyonlarında aracın içerisinde bekleme yapmamak lazım. Orada maalesef işletmenin ciddi bir tedbirsizliğini görüyoruz.
Afet öncesinde alınacak önlemler sizi güvenli kılabilir. Türkiye 6 Şubat depremlerinde büyük bir felaket yaşadı. En son 23 Nisan'da İstanbul 6.2 büyüklüğündeki bir depremle sallandı. Kentsel dönüşümde kolaylık sağlanması, Anadolu'ya göçün teşvik edilmesi devletin sorumluluğunda. Ancak vatandaşa da düşen önemli görevler var.
İşte ortak bir toplanma noktası belirlememiz, acil durumlarda kullanabileceğimiz bir çanta hazırlamamız lazım. DASK sigortasını kesinlikle yaptırmakta fayda var. Dolapların duvarlara sabitlenmesi,
AFAD'ın sel ve fırtına uyarıları ciddiye alınmalı. Takip önemli. Küçük önlemler bile birçok afetin hasarını hafifletebilir ya da önleyebilir.
kum çuvalları sağlayarak işte orada dükkanınızı su basmasını engelleyici yapılar oluşturabilirsiniz. Logarlar kontrolünü sağlatabilirsiniz, su idaresini.
Evlerde çıkan yangınlar da riskler arasında. İş güvenliği uzmanı Burak Yurten alınması gereken önlemleri madde madde sıraladı.
Doğalgaz hattının yanında bir gaz dedektörümüz olmalı, havalandırma boşluğu açılmalı. Yangın söndürme tüpünün kesinlikle bulunmasını fayda görüyoruz. Elektrik panolarında kaçak akım rölesi ve gerilim düşürücü takılmış olması lazım.
Orman yangınlarının %90'dan fazlası insan kaynaklı. Bir kıvılcım onlarca dönüm araziyi yok edebilir. Afet bilinci edinmek ormanlarımızı koruyabilir.
Tabii oralarda ateş yakmamamız, çöpler, cam atıkları, plastik atıkların orada mercek görevi yaparak yine kıvılcım oluşmasına sebebiyet verebiliyor.
İşletmenin eksikleri nedeniyle Bolu'da yanan otel 78 kişiye mezar oldu. Gideceğiniz bir işletmeyi sorgulamak can güvenliğiniz açısından büyük önem taşıyor.
İş güvenliği ile ilgili aldıkları tedbirleri sorabiliriz. Yangınla ilgili raporlarını talep edebiliriz. Gıda güvenliği ile alakalı raporlarını talep edebiliriz.